Selamlar gençler. Bugün sizlerle beraber artık ünitemizin son konusu olan yüzdeler kavramına giriş yapacağız. Ve sınavda da yanlış hatırlamıyorsam bir soru geliyor. Bir veya iki tane soru gelecek yüzdeler konusundan. Bir çokluğun yüzdesini hesaplama ve yüzdesi verilen bir çokluğun tamamını bulma konu başlıklarından olmak üzere iki tane konu başlığımız sınavda çıkacak. Bugün onlardan bahsedeceğim. Daha sonraki haftada da yine sınava hazırlık olması için bir video paylaşacağım sizlerle beraber. Sınav çözümü paylaşacağım. Kendim bulduğum sınavları ortak çözüm yapacağız beraber. Bunlar da size sınava hazırlık açısından iyi olacağını düşünüyorum. Evet, yüzde kavramıyla başlayalım. Şimdi paydası 100 olan kesirlerdir. Kısaca bahsetmek gerekirse yüzdeler. Tabii bunun özel bir sembolle gösterimi oluyor gençler. İşte burada paydamız 100 eş, 100 eş parçaya bölünecek ve bu bir bütünün kaç tanesinin alındığını bize gösteren sayı olmuş oluyor. Yüzde sembolü de aha da bu şekilde gösterilmiş oluyor. Tamam. Ya çok kısa bahsedeceğim bu kısımdan zaten. Yüzde sembolüyle gösterim 15 bölü 100, %15, 7 bölü 100, %7 ve 1 bölü 4'ü de ne yapıyorsun? Yüzdeye çevirebiliyorsun. Bu da 25'e genişletmeyle gerçekleşiyor. Burayı 25'e genişlettiğimde ne oluyor? 25 bölü 100 oluyor. Bu da %25 oluyor. Tamam mıdır? Yani biz sadeleştirme ve genişletme yaparak kesirleri yüzdeliğe çevirebiliyoruz. Zaten çeviremiyorsak da sayımız devirli bir sayı olmuş oluyor. Tamam? Ya da öyle bırakıyoruz diyeyim. Şimdi geçelim artık bizim esas konumuzu içeren kısma. Şimdi biz bir çokluğun belirtilen bir yüzdesini bulma konusunu işleyeceğiz sizle beraber. Sınavda bundan bir soru gelme ihtimali yüksek. Ya gelecek ya bundan gelecek ya diğer başlıktan gelecek, öyle söyleyeyim. Tamam. Şimdi buna nasıl yapılır bu soru tarzları? İki tane yöntemimiz var gençler. Birinci yöntemimiz klasik kesirlerde öğrendiğimiz 120 çarpı 80 bölü 100 mantığıdır. Burada sadeleştirmeler olur. 120'nin altına gizli bir yazarsın. Böyle sadeleştirmeye sıfırları götürürsün. 12 çarpı 8'den 96 tane soruya doğru cevap verilmiştir dersin. Tamam. Diğer bir mantığımız da orantı mantığı. Bu birinci yoldur. İkinci yolu anlatıyorum şimdi. İkinci yolda da sorularımızın tamamı %100. %100 sorumuz 120 tane ise acaba doğru cevaplar yani %80'i kaçtır diye bir orantı kurabiliyoruz gençler. Bu da yine aynı şekilde bize doğru cevabı getiriyor. Şunu da söyleyeyim. Yüzdeler konusunda mutlaka doğru orantı kullanıyoruz. Tamam mıdır? Her zaman doğru orantı vardır yüzdelerde. O halde içler dışlar çarpımı yapılacak burada tabii ki. Bu şekilde. 120 çarpı 80 bölü 100 yapılacak. Yani yukarıdaki mantığın aynısı gördüğünüz gibi. Sıfırlar yine gidiyor.
12 çarpı 8'den cevap 96 olarak gelmiş oluyor. Tamam. Bu iki yöntemi kafamızda sabitliyoruz. Yöntem tercihi size bağlıdır. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Hangisini kullanmak istiyorsanız yine doğru cevaba ulaşacaksınız zaten. Tamam mıdır? Bana sorarsanız soru tarzına bakarak ben karar veriyorum genelde ne kullanacağımı. Birinci yöntemi daha çok kullanıyorum aslında. Ama soruların çözülemez hale gelindiği bir anda orantıda kullanabiliyorum bazen. Yani değişiyor soru tarzına göre benim çözüm yöntemlerim, öyle söyleyeyim. Yani kafanızda bir tane çözüm yöntemini sabitlemeyin derim ben. Tamam. Şimdi burada başka bir örnek vermiş. Orantıyla çözmüş. Sorulara geçelim. 70 sayısının %20'si kaçtır? Birinci yöntemi kullanıyorum. Basit. 70 çarpı 20 bölü 100. Altına gizli bir sıfırları götür. 7 kere 2'den cevap 14 gelsin. Bitti. Devam ettim. 180 sayısının %60'ı. 180 çarpı 60 bölü 100. Sıfırları götür. 18 çarpı 6 108. Geçtim. Çok basit bir mantığı var artık. 300'ün %15. 300 çarpı 15 bölü 100. Şunlar sadeleşti. Sıfırlar gitti. Geriye 15 ve 3 kaldı. 15 kere 3 45 geldi ve soru bitti. Geçtim. 200'ün %10'u ile 130'un toplamı. Yani 200'ün bir %10'unu hesapla diyor. 200 çarpı 10 bölü 100. Bir de artı 200 çarpı 30 bölü 100 yap diyor. Aynı mantık, altına gizli birleri koy. Sıfırları götür. Bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane buradan. 20 kere birden 20 geldi. Artı bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane buradan. 20 kere 3 geldi. Birleri görmezden gelebilirsiniz. 20 kere 3 60 yaptı. Toplamları da 80 yaparak sorunun cevabı gelmiş oldu. 5. sorudan devam ediyorum. 200'ün %10'unun %30'u kaçtır demiş. Bu sefer 200'ün %10'unu hesaplıyorum hemen. Daha demin yukarıda hesaplamıştım. 20 gelmişti. Şimdi 20'nin %30'unu hesaplıyorum. Çünkü çıkan sonucu hesaplayacağım. Sıfırları götürdüm yine birer birer. 3 kere 2'den cevap 6 gelmiş oldu. Tamam. Yaptığımız işlemlere dikkat edin. Ya burada verilen sayılar kolay sayılar olduğu için hızlı bir şekilde ilerliyorum. Evet, 0,8 sayısının %10'u kaçtır? 0,8 demek gençler 8 bölü 10 demektir. Çarpı 10 bölü 100. Hemen ne yapalım? Onlar gitti. Değil mi? 1 kaldı, 1 kaldı. Cevap 8 bölü 100 oldu. Bu da 0,08 olarak yazılabilir. 0 tam %8 yani baktığımızda cevap olarak.
Evet, geldik bir çokluğun, bunu yaptık zaten. Burada bilgi kısımlarında geçiyorum. Tamam. Şimdi belli bir yüzdesi verilen çokluğu bulmaya geldik. Bu da gençler bizim için yine sınavda çıkacak soru tarzlarından bir tanesi. Bir öncekini anlattım zaten. Şimdi diğerini anlatıyorum. Şimdi burada belli bir çokluğun yüzdesi bulunurken kullanmamız gereken farklı yöntemler var. Orantı kurabilirsiniz, denklem kurabilirsiniz ya da verilen sayının yüzde oranına bölünmesini kullanabilirsiniz. Üçünü de göstereceğim ben size şimdi tek soru üzerinde. Şöyle açalım. Mesela şu soruya bakalım. %10'u 8 olan sayı kaçtır? Şimdi birinci yol, ikinci yol ve üçüncü yol. Birinci yolun denklem kurma. X çarpı 10 bölü 100 eşittir 8'e. Şöyle altına gizli bir koydum. 10 kere x, 10x, 100 kere 1, 100 eşittir 8. 8'in altına gizli bir koydum. İçler dışlar çarpımı yaptım. 800 eşittir 10x. X de buradan 80 gelmiş oldu. 800'ü 10'a bölersem. Bu denklem kurma yöntemidir. İkinci yöntem orantı kavramını göstereceğim size. Orantı kavramı. Onları da yazayım. Burada denklem kurduk. Orantı kavramı. %10'u 8 ise %100'ü kaçtır? Doğru orantı olduğunu her zaman söylemiştim yüzdelerde. İçler dışlar çarpımı yapacağım. 10 kere 8 800 yapacaktır. 10 kere x 10x yapacaktır. Her tarafı da 10'a bölersem cevap yine 80 gelecektir gördüğünüz gibi. Orantı kavramını kullanmak bu soru tarzlarında bence daha mantıklı oluyor ve daha çabuk işlem yapabilmenizi sağlıyor. Denklem kurmanızı çok istemem. Çünkü denklem kurarken karıştırma yapabiliyorsunuz. Eğer konu tam oturmamışsa kafanızda çok fazla yanlışlar meydana geliyor. Üçüncü yöntemimiz de şu. Bizim kesrimiz 10 bölü 100 gençler. 10 bölü 100'ün elimizde bir bütün var ve bunun %10'u alınmış, 8 bulunmuş. O halde yapmamız gereken şey ne? Verilen bütünü paydayla çarpıp paya bölmektir. Yani 8 çarpı 100, 800, 800'ü de paya bölüyorum, 10'a bölüyorum. Cevap yine 80 geliyor. Tamam. Okulda ben genelde şu yöntemle şu yöntemi daha çok kullandım. Kendi çalıştığım okulda. Sizler de bu iki yöntemi kullanabilirsiniz. Tamam mıdır? Yani bu üç yöntem de sana doğru cevabı bulduruyor. Seçim şansı sana ait. Hangisini kullanırsan kullan. Hocan zaten puan verecektir. Onu da söylemiş olayım.
Bir diğer soruya geldim şimdi. %3'ü 27 olan sayı kaçtır? Orantı yapacağım ben artık. %3'ü 27 ise %100'ü kaçtır demiş. X diyelim. Doğru orantı olduğunu biliyorum. Veya doğru orantı kullanmadan kat ilişkisine bakabilirim gençler. Bu daha hızlı bir çözüm yöntemi oluyor. 3'ten 27'ye 9 katını almış. Demek ki ben 100'den x'e 9 katını alacağım. O zaman cevap 9 çarpı 100'den 900 gelmiş olacak. Bu daha hızlı bir yöntem gördüğünüz gibi. <clears throat> Üçüncü soru. %15'i 6 öğrenciden oluşan bir okulda, sınıfta pardon, %100'ü kaçtır demiş. Şimdi burada sadeleştirmeler var ama kat ilişkisi yok. Yani 15 6'nın katı değil, 15 100'ün katı değil. O zaman ne yapalım? İçler dışlar çarpımı yapalım. Doğru orantı olduğunu biliyoruz zaten sorularda. Yapalım. 6 çarpı 100 bölü 15 yapacağım. 6 çarpı 100 600 yapacaktır. 600'ü de 15'e bölersem cevap 40 gelecektir. Demek ki sınıfta 40 tane öğrenci varmış. Soru 4. %45'i 18 olan sayının %20'si kaçtır demiş. %45'i 18 ise %20'si kaçtır? Çok kolay, bakın direkt orantıyla olayı hallettim gördüğünüz gibi. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Yine doğru orantı olduğu için 20 çarpı 18 bölü 45 yapacağım. 20 kere 18 360 yapıyor gençler. 360'ı da ben eğer 45'e bölersem cevap 8 yapmış oluyor. Tamam mıdır? Soru 5'ten devam ediyorum. 0,5'i 4 olan sayının tamamı kaçtır diye soruyor. Yazalım 0,5'i eğer 4 ise %100'ü kaçtır diye sorabiliriz. Buradan içler dışlar yapalım. 4 çarpı 100 bölü 0,5 yapalım. 4 kere 100 400 yapıyor. Bölü 0,5 yapıyor. Ne yapmam gerekir şimdi gençler? Normal rasyonel sayılarda olduğu gibi kesir bölmesi yapabilirim. 400'ün altına gizli 1 koyalım. Bu kesir de zaten 5 bölü 10'du. Ne yapacağım? Bunu takla attıracağım. Çarpma yapacağım. Rasyonel sayılardaki bölme mantığı değil mi? Birinci kesiri aynen yaz. İkinciyi takla attırıp çarp mantığı geliyor burada. Ne olmuş oluyor şimdi? 400 çarpı 10 4000 yapıyor. 4000'i de 5'e bölersem cevap 800 gelmiş oluyor. Tamam. Başka nasıl yapılabilir? Şöyle söyleyebilirim. 400 bölü 0,5. Buradaki virgülü kurtarmak için bu kesiri 10 ile genişletirsin. Burası yine 4000 yapar. Burası da 10 ile 0,5'i çarparsam virgül ortadan kalkar. 5 gelir. 4000'i 5'e bölersin. Cevap yine 800 gelmiş olur. Bu da diğer bir yöntem. Tamam mıdır? Hani kısa yol olarak kalsın aklınızda. İki yöntemi de kullanabilirsiniz yine aynı şekilde.
Soru 6. %20'si 5,6 olan yazalım. %20'si 5,6 olan sayının %100'ü kaçtır? İçler dışarı yapıyorum. Doğru orantı olduğu için yine. 5,6 çarpı 100 bölü 20. 20'den bir sıfır götürdüm. 10'dan 100'den bir sıfır götürdüm. 5,6 ile 10'u çarparsam virgül ortadan kalkar. Çünkü bu kesir 5 tam 10'da 6. 10 ile çarparsam virgül kalkar tabii ki. Bunu daha önce de geçen sene 6. sınıfta yüzlü 10, 100, 1000 gibi sayılarla çarparken sıfır sayısı kadar sağa kaydırıyordunuz. Bölme yaparken de sola kaydırıyordunuz sıfır sayısı kadar. Oradan da aklınıza gelebilir bu mantık ama genelde öğrenciler unutuyorlar bunu. O yüzden 56'yı 2'ye böldüğümüzde cevap 28 gelmiş oluyor. Bu kadar. Bakalım. Evet, sınava kadar olan kısım bu kadardı gençler. Şimdi anlatacağım artık benim anlatacağım kısımlar ne olacaktır? İkinci sınava dahil olan kısımlar olacaktır yüzdeler konusunda. Zaten toplam 5 ana başlığımız var. İki tanesini az önce gördük. Bir dakika, 4 müydü 5 miydi? Hatırlayamadım tam. Evet, 5 başlığımız var, doğru. Arttırma, azaltma ve problemler var. Şimdi bir diğer başlığımız olan bir çokluğun diğer bir çokluğun yüzdesi olarak yazma konusuna geldik. Olay çok basit aslında. Basit bir orandan kaynaklanıyor. Oran yaparak yüzdeye çevirebiliyorsunuz. Bir kaleci 5 penaltıdan ikisini kurtarmıştır. Kaleci atılan şutların yüzde kaçını kurtarmıştır? Toplam penaltı sayısı 5 tane payda yazarsın. Kurtarılanlar 2 tane paya yazarsın. 2 bölü 5'i yüzdeye çevirirsin ve soru biter. Bu kadar aslında. Ya da orantı yaparsınız. Orantı da olur. Onu da yapalım. %100'ü eğer 5 penaltıysa diyelim. 2 penaltı yüzde kaç eder diye böyle sorabilirsiniz kendinize. Yine içler dışlar çarpımı olacaktır. 2 çarpı 100'den 200. 200'ü 5'e böldüğümde cevap yine 40 olarak gelmiş oluyor. Tamam mıdır gençler? Bu da orantı yöntemiyle çözümüdür. Hangisini kullanmak istersen yine aynı şekilde doğru cevap buluyorsun. <clears throat> Peki. Bu sayfayı da bitirip videoyu sonlandıralım. Çünkü bir başlığımız daha kalıyor sonra. Onları da artık diğer hafta size değineceğim. Peki 120 sayısının yüzde kaçı 24'tür demiş. %100'ü eğer 120 ise yüzde kaçı 24'tür diye sorabiliriz kendimize, değil mi? Mantık bu. Oran orantı yapıyoruz. Tamam. Şimdi burada bir kat ilişkisi var. Bakın 120'den 24'e sayımızı 5'e bölmüş.
O zaman biz de 100'den x'e giderken sayımızı 5'e bölebiliriz. Yani bunu bana doğru orantı yapmamı sağlıyor gençler. 100'ü 5'e böldüğümde cevabım %20 olarak gelmiş oluyor. Bu yöntemi her zaman kullanabiliyorsunuz yine aynı şekilde. Geçtim. 250 sayısının yüzde kaçı 80'dir demiş. Aynı mantık. İki yöntemi de çözeyim ben size burada görün. %100'ü yanlış yazdım tabii ki. Temizleyelim. %100'ü eğer 250 ise yüzde kaçı 80'dir? 25'ten 100'e giderken 4 katı alınmış. 80'den x'e giderken yine 4 katını alacağım. 80 çarpı 4'ten x burada %320 olarak gelmiş olacak. Bu orantıyla çözümüydü. Diğer yöntemi yapayım. 80 bölü 250 yapıyorsunuz gençler. Tamam. Birer sıfır silebilirsiniz burada. Ne olacak sonra? Burayı genişleteceğiz. 25 kere 4 100, 8 kere 4 32. Burada bir uyuşmazlık oluştu. Soruya bir daha göz atacağım. Yüzde kaçı 80'dir? 250'nin yüzde kaçı? Denklem yapayım bir de. Denklemden belki olur. 50 çarpı x bölü eşittir 80. Sıfırlar gitti. 5'e böldük 2, 5'e böldük 5. Evet 32. Şuradaki içemde yanlış yaptık orantıda gençler. Orayı bir düzeltelim. Cevap %32 çıkıyor. Onun sebebini araştıracağım birazdan ben. Neden olduğunu. Yani şu ikinci yaptığım çözüm doğru. Yöntem doğru. Birinci yaptığımız yöntemde bir sıkıntı var. Eğer varsa diğer soruda da yine inceleyeceğim. Diğer soruyu da inceleyeceğim. Onu da yanlış çözmüş olabiliriz. O yüzden silgiyle şurayı bir daha silelim. Evet, yaptığım hatayı fark ettim. Siz de fark etmişsinizdir belki. Buraya 25 yazmışım. 250 yazmam gerekirken. Olur, oruçluyuz gençler, normal. Buraya x, %x 80 yazalım. Şimdi doğru cevap gelecek. Oluyor böyle şeyler. Diğerinde de diğer soruyu da birazdan kontrol edeceğim. Onlara belki hata yapmışızdır. Aynı şekilde. Şu sıfırları götürebilirim. 25'ten 100'e 4 kat var. Yine aynı şekilde 8'in 4 katı da ne yapıyor? 32 yapmış oluyor.
Yani cevap %32 olmuş oldu. Bir önceki soruya bir daha geliyorum. Bir hata yaptığımı gözlemlemek için. %100'ü 120 ise. Evet, doğru yapmışım. Bunda bir sıkıntı yok. Bir sonraki soruda sadece burada bir sıfır unuttuğum için sakın unutmayın. Soru direkt yanlış çıkabiliyor. Tamam. Geçtim 3. soruya. Peki. 12 kız ve 18 erkek öğrenciden oluşan 8A sınıfının yüzde kaçı kız öğrenciden oluşur? Toplam kaç öğrencimiz var gençler? 12 artı 18 hemen hesaplıyorsunuz. 30 öğrencimiz var değil mi? %100'ü 30 sa öğrencilerimizin tamamı yani, değil mi? Acaba kız öğrenciler 12 idi. Acaba yüzde kaçı 12'ye denk geliyor? Bunu hesaplayacağım. Veyahut 12 bölü 30 da yapabilirim. Bunu yüzdeye çevirebilirim. İki tane yöntem var yine aynı şekilde yapacağımız. Sıfırları götürebilirim şöyle birer tane. 3'ten 12'ye giderken 4 katını almış. 10'dan x'e giderken 4 katını aldığımda cevap %40 olarak 10 kere 4'ten %40 olarak gelmiş oluyor. Hadi bunu da yapalım. 12 bölü 30. 3'e böldüm, 3'e böldüm. 3'e böldüğümde yukarıda 4 kaldı. Aşağıda 10 kaldı. Bunu da 10 ile genişlettiğimde bakın cevap yine %40 yani 40 bölü 100 olarak gelmiş oldu. Tamam. 0,4 sayısı 10 sayısının yüzde kaçıdır demiş. Hemen ne yapalım? Bu sefer de birinci yöntemle çözelim adı. 0,4 bölü 10. Bunu yüzdeye çevireceğim. O yüzden yüzde genişlettim. Paydamız 100 oldu. 0,4 ile 10'u çarparsam cevap 4 çıkacaktır. Virgül ortadan kalkacaktır. Cevap da %4 olarak gelmiş olacaktır. Tamam. Bunu da birinci yöntemle çözeyim. 300 sayısı 500'ün yüzde kaçıdır demiş. Ne yapalım şimdi? Virgüllü bir sayı çıkacak gençler. Onu söyleyeyim öncelikle. Her tarafı 5'e bölelim. 5'e bölelim. Yukarısı 3 bölü 5 oldu. Aşağısı 100 oldu. Şimdi %3 bölü 5 var burada ama 3 bölü 5'i ben bir virgüllü sayıya çevireyim mi gençler? Bunu bir 2 ile genişletelim değil mi? Böyle bırakmayalım. 6 bölü 10 yapsın. Yani burası aslında 0,6'ymış. Paydamız da 100. O zaman cevap %0,6. Tamam, bu güzel bir soru. Değişik bir soru olmuş. En azından virgüllü sayıların da nasıl çözümleneceğini görmüş oldunuz. Evet, son sorumuz. 6. sorumuz. Bir tane problem. Ondan sonra artık geriye iki konu başlığı kalıyor. Onu da artık haftaya devam edeceğim. Pazartesi günü 36 derece olan hava sıcaklığı ertesi gün 27 derece olarak ölçülüyor. Hava sıcaklığı pazartesi gününe göre. Bakın gençler. Yani benim paydaya bir kere pazartesi yazmam lazım. Paya da aradaki sıcaklık farkını yazmam lazım. Yani 36'dan 27'ye düşüyorsa 9 derecelik bir farkım var. 9 bölü 36. Ne yapıyorum şimdi? Bunu yüzdeye çeviriyorum. O halde 9'a bölüyorum. 9'a bölüyorum. Burası 1. Burası 4. Bunu 25'e genişlettiğimde 25 bölü 100 olarak cevabı bulmuş olurum. Yani %25 olarak cevap gelmiş oluyor.
Tamam. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. %100'ü 36 ise acaba 9 derece yüzde kaçtır diye sorup yine cevabı %25 olarak bulabilirsiniz. Zaten 4'te 1'i oranında bir azalış gözlemleniyor. Yani çeyrek %25 anlamına geliyor. Tamam. Evet, yüzdelerin sınava kadar olan kısmını bugün hallettik. İlk iki konu dedim ki sınavda çıkacak. Bu konuda ikinci sınava dair olan bir konu tarzıdır. Karşımıza çıkacak şekilde. Yine mutlaka ne yapıyorsunuz? Tekrar yapmaya devam ediyorsunuz. Soru çözmeyi ihmal etmiyorsunuz. Artık sınav haftası geldi. Bol bol soru çözümü yaparak bu haftayı geçirmeye çalışıyoruz. Hepinize başarılar diliyorum sınavlarınızda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere gençler.